Agalarla soygun.
Bu kıyafetler ne lan?
Ama oyun bilgi sıfır. Oyun ismi bu abi, resmen bu.
Two hours later.
Oğlum bu ne?
Bu ne? Selamun aleyküm abi. Kardeşimi arıyorum, yardımcı olur musunuz? Hepsi size benziyorlar.
Ne yapıyor bunlar burada?
Oğlum bu ne, bu ne?
Bu nasıl Payday oğlum? Böyle Payday böyle miydi? Zaten oraya D koyuldu zaten.
Hayır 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 bak şimdi.
Hı.
Aldım B'yi.
Tamam, sadece B varsa sadece B'yi koy.
Tamam sadece B'yi koy.
E, D nereye koyuluyor kardeşim?
Koydum burası kanka. Koydum. Sadece B'yi koydum şu an.
Tamam bak bir şey oluyor orada işte. Şu an pişiyor.
Pişiyor.
<laughs> Pişiyor işte.
Ben biraz kokusunu içime çekeyim kanka.
Tamam.
İyi iyi iyi.
Çek, çek kanka kafa yapar.
Kanka iyi geliyormuşum. Ah.
Abi
Ne?
Arkadaşlar ben düşmanların hepsini geri arkaya çektim.
Combine diyor kanka şimdi.
ya şuraya bir nuke.
Doğru işte.
Bunları açıyormuşuz.
Ben...
B bileşenine
Beni koru, beni
Aa
ihtiyacım var.
koru, beni koru.
merhaba.
Telefonu var diyor. Tamam koruyorum.
Beni koru, beni koru. Bu ne? Ne açtım?
Oğlum ne kadar fazla asker
Oğlum öldüm ki
Bir şey buldum.
var lan burada.
ya.
Aa bir şey buldum.
Ne buldun? Compound
B.
Efe ölme Efe.
B'si.
Ne oluyor lan? Of.
Ne oldu?
Ben koşa koşa dojlayacağım hepsini.
Aa.
Dın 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 dın.
Aa. Samanyolu T V'deki dedeyi gördüm.
Oo, ama kafamız nasıl?
Aa kafamız nasıl güzel.
Kanka şeyi nasıl atıyoruz mermi maksını?
Bende bir iki üç dört beş altı tane çalışmıyor.
Bilmiyorum.
Ananı
B var, C var, D var.
Durun.
Anasının nikahı.
Biraz koruyun beni de şuradan mermi toplayayım azıcık.
Aa, B'ye basınca silah şey yapıyormuş.
Ben B'yi buldum. A'yı bulacağız.
ben taban tabancaya geçiyorum ben şu an.
Aga bu çok ayıp, çok ayıp, küfretme.
El sol falan hayırdır hocam.
Hayırdır oğlum, yayını kapatıyorlar.
Kafana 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 mermi sıktım. Nasıl ölmezsin sen ya?
Bir şey diyeceğim. Gerçekten ilk oyun bunu mu açtık?
Kanka ne bileyim daha daha kolayını bulamadım ki.
Bu kolay mı kanka?
Kanka biz iyice sapıtmışık ya.
Kanka çocuğa niye kızıyorsun ki şu an?
İnsanlar banka, banka falan soyuyor.
Çocuğa niye kızıyorsun yani?
Kanka hayır, şu an F P S drop üstüne F P S drop yiyorum.
Ölüyorum.
Anladın?
Evet her yerde ceset var.
Hmm. Her yerden ceset çıkıyor.
Ay- ayar, ayarları düşür. Ya bu ne, her yerde adam var ama.
Bir de
Aga mermi bitti.
aga de asker türüyorlar.
Aga.
Yukarıda çiftleşme mevsimi var lan.
Compound
Yeter lan, yeter yeter, ölüyorum. Öldüm ben arkadaşlar.
düştü.
Ben ölmedim.
Ölmemişim, ölmemişim, ölmemişim. Öl, lan öl, sen öldün ama.
Ölmedim.
Tamam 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 tamam.
Oğlum bir salın da.
Aa! Lan çocuğu sal, çocuğu çal.
I don't wanna die.
Ha, delirttiniz lan beni oğlum, delirttiniz lan beni. Ha? Ha? Sinek misiniz lan siz? Ha? Bir dakika, mermi dolduruyorum. Sinek misiniz lan siz?
Ya Payday nasıl oynanmaz amına koyayım ya.
<laughs>
Ya şurada büyük ihtimalle.
<chuckles>
Oha ne yapıyorsunuz burada? Aa burada türüyorlar.
Ay
Aa bak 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 bak. Oha oha.
Agnar'da A'la B var.
Kaptan Price.
D D ne oğlum ya?
Mart ayı, Mart ayı, aynen Mart ayı.
Bak, A, B, D var. E, A, B, D var.
Kanka do <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs> Hadi C'yi bulalım.
Kamber çıkma.
Şey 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 yapacak, dolapları açın.
Çıkmazsan burada olduğumuzu anlamazlar.
Dolapları açın. Dolapları. Burada dolap var. Beni koru, beni koru. Dolap açıyorum. Koru beni.
Tahtada biri demiş ki tahtada sırası var abi, ona göre koyacaksınız.
Düşüyorum. Düşüyorum. Alo, alo beni koru. Açıyorum. Alo.
Öldüm. Öldüm. Bir canım var.
Combine.
C'yi buldum. C'yi buldum.
Allah'ına
C'yi koy koy.
Kanka A, A, B, C'yi koymayın diyor tahtada. Sadece D'yi koyun diyor. Bana bir şey oluyor, ne oluyor?
Hadi B'yi koydum zaten reis. B'yi koydum.
Sen düştün, neredesin sen? Ha.
Ee, bilmiyorum.
Ee, hepimiz düştük büyük ihtimal. Ben de düştüm. Ne oluyor lan?
Oğlum.
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum.
En yakın zamanda subda olacağım, iyi yayınlar.
Koy, koruyacak mermim yok senin.
Ya ne oluyor şu an? Ne oluyor? Birinin suratını görerek kalkıyorum. O suratı.
Ananı avradını.
Bir dakika, biri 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 boş attı ama göremiyorum.
Oğlum can nasıl dolduruyor? Söylesene.
Ben
Savaştayım <laughs> sana cevap vereceğim. Savaştayım.
<laughs> Şu an senin başını göremiyoruz, sana geri döneceğim.
Oğlum.
Oğlum somebody help me.
<laughs> Ya.
Oğlum kalkınca canımız hep yenileniyor bu arada, fark ettiniz bilmiyorum. Hala doğru mor diyor ya. Senin ben doğrunu
<laughs> Burası sırat köprüsü.
Beyim beyim koy dedin, al beyim. <laughs> Kanka şeytanlarla kapışıyoruz. <laughs> Şeytanlarla kapışıyoruz. Dur. Hepsi de kopya, hepsi de kopya kanka. Hiçbiri aynı yani, farklı değil, hepsi aynı. Delirdim deli.
Ne yaptın adamlarım?
Yeter artık ya. Kopyala yapıştır.
Ölsene oğlum. Ha.
Oğlum bitmiyorlar.
Kanka canını art. Kamer canını nasıl arttırdın?
Düştüm. Düştüm.
Ne bileyim kanka ya.
Düştüm. Düştüm.
Oğlum mermin yok ki.
Kanka bir şey diyeyim mi bak? Emirhan demiş ki yazdığımı görsen kapışmana gerek kalmayacak. Tahtada sırası var A, B, C, D diye sıralıyor. O sıraya göre koyacaksınız hepsini demiş.
A, B, C, D. Tam B'yi koydum ben.
Ama tahtada yazan şey şu bak. Karıştırırken A, B ve C'yi birbirine birleştirmeyin diyor.
Beni kaldıracak mı? Arkadaşlar ben dedeyi görmeye başladım. Beyaz sakallı. Beyaz sakallı dedeyi görmeye başladım.
Geldi. Selam. Ne haber?
Kalbim duruyor arkadaşlar. Ben yavaştan ölüyorum. Kendinize iyi bakın.
Gel bakalım.
Yok yok bir şey yok. İyiyim. İyiyim iyiyim.
İyiyim, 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 tamam.
<laughs> İyiyim iyiyim. İyiyim iyiyim. Çatışmıyorsun. Ne oluyor ya? Tam biri tahtaya baksın.
Bir şey diyeceğim. Hepsini buraya koyduk mu biz şimdi?
Hayır.
Ben C'yi koydum, D'yi koydum.
Oha.
Tam neyi koymadık? Neyi koymadık şu an?
Ee,
Herkes koysun işte ne varsa.
tane mermi yedim ya.
<laughs>
Kanka var ya bize para vermeyi boş ver.
Milyon tane ya. Ve insan milyon.
Bizden para bile alabilirler şu an.
<laughs> Doğru bu arada.
Harbi, harbi.
Aha hadi siktirip gidelim.
Hadi leave, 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 leave.
Live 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 live. Aa ben buna.
Ben
O bekleri alın, bekleri alın.
Ben
Hey,
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Hala.
Tamam. Başlıyoruz abi. Elimize verecekler şimdi, iyi bak.
Böyle oynayalım. Birini alalım, birini oynayalım.
Why don't we play with our little squeaky toy
Aa.
Aa ne oldu? Aa kaptı şey sahnesi Black Ops.
here while we wait? Okay, Donut Boy, I'm gonna take this off and you're gonna talk, capiche? Who set us up?
Kapış.
Kapıyı
Kapış mı? Niye gözlükler adamı dövüyorsun?
Look, they don't owe me anything, man.
Sıkmayın adama, sıkmayın. Tamam yeter, sıkmayın adama.
Kapış.
I don't think you're being honest, little pig.
Berkay kapış.
Maybe I'll just cap you.
Kapış kanka kapış.
Twitch.
Ne oldu?
Twitch. Adamın kafasına sıçmayı bırak.
Defend the warehouse abi, tamam.
Take care of our little boy here.
Hayır.
Abi adam burnu kıpkırmızı lan bak, sümükleri akar bunun şimdi yolda.
Plank, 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 plank yok mu plank?
Ne oldu?
Kanka hiç ağaç kesmedim kusura bakma.
Ay.
Oha. Az önce biri biri böbreklerini bıraktı bu arada net.
Pardon arkadaşlar.
Ne oldu aga?
Cam,
Nereye koyacağız?
Aa, camına bak neredeyim?
camları kapatabiliyorsunuz bu arada plank'te. Ya bu kolay olacak. Ha, sıkıntı yok yani.
Ne olacak şimdi? Ne istiyor kanka?
Burayı koru diyor. Burayı koru, burayı koruyacağız.
Ha, tamam kanka. Koruyalım.
Bizimkileri koruyacağız.
Çok yaşa iyi yaşa.
Soyma yapmayacağız mı?
Hadi bakalım. You need some planks. Hemen bulayım yavrum.
Kesin hanımım dedi bana çok yaşa diye.
Arka, arkalara git, arkalara falan git. Plank bulursun.
Na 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 na.
Derin dedi kanka. Aynen.
İşte.
Başka kim diyecek? Hapşurundan tanımış seni.
İşte başka kim diyecek?
Sıkma, sıkma.
Lan bu bizim adam, bizim adammış bu kanka.
Ona sıkma. Ona sıkmadan.
Ben kimi görsem sıkıyorum. Özür dilerim bizim adam.
Özür dilerim sana.
Kanka yukarıda bir şey yok bu arada. Şuraya bakayım. Ya yine hiçbir şey yok. Kanka plankler nerede?
Yukarıda, arkada yerler.
Değil.
Ben revolver'la vuruyorum abi.
Bulamadım.
Te-, tek mermi ölüyorlar zaten.
Yo ölmüyorlar.
Revolver'la, revolver. Hani Mesut'un silahı.
Ben yokken bit savaşları oldu mu? Bit savaşları mı? Yo. Aa, bit savaşları oldu bu arada evet.
Mesut'un silahını kullandığım için tek yiyorlar.
İki, iki kere falan oldu.
Ne savaşları?
Bit.
Abi şeye gidin hadi çabuk takip edin beni.
Hepsini ben kazandım bir savaşta.
Doğru.
<chuckles>
Follow me, follow me.
Doğruya doğru abi.
Gel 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 buradan gel, buradan gel.
Al işte yine Çin ordusuyla kapışıyoruz.
Burada bilmemiz lazım lan.
Yok seni beklediler.
Bugün olmadı ama bundan önceki günlerde bir savaşlar oldu.
Araba. Kim diyor? Kim?
Nursen yani. Şey.
Ne yapmamız lazım lan şu an?
Gel, gel buradan, gel buradan gidiyoruz.
Sen pek bilmezsin boşver.
Escort'um mister Pink.
Adama moving diyorum. Siktir git.
mister Pink'e gidelim beyler. mister Pink. İçeride, içeride
Yürüsene Kamil mister Pinky.
Geldi mi adam?
Gelmiyor, oturdu orada şey yapıyor.
Geldi geldi. F bas, F, F bas, F. Durmadan F bas üzerine gidip. Baskı yap ona.
Kalk. Yürü.
Yanlış yoldan gidiyor. Ay ananı.
Mal bu oğlum.
Mal kanka, bunun I Q'su bir.
Nerede?
Harbi YouTube yeni video ne zaman? İşte bak bu konu çok hassas olduğum bir konu. <sighs> Şimdi <laughs>
En, en kısa zamanda.
Adam kime gitti?
<chuckles>
Kamera adam sende.
Hangi adam?
çok detay çok detay veremiyorum çünkü YouTube işlerini biz biraz bıraktık. Üçüncü yöneticiye. O da bu aralar internet konusunda çok sıkıntılar yaşıyor.
İnternet sorunları var.
Ee, Pazar günü kesin video
E ne yapacağım ben bu adamı anlamadım şimdi.
Gel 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 gel.
gelir.
Gel gel.
Mümkünse ben cuma gününe de yetiştirmeye çalışacağım bir tane videoyu tamamen atmayı düşünüyorum. Bir oyunu. Bir saatlik falan herhalde ya da kırk dakikalık bilmiyorum.
Adam kanıyor lan.
Ölmez ölmez kanka, kanısın.
<unintelligible> Ne yap ne?
Şey,
Could be, but my gut says it ain't these guys.
Evet. Benim mermim bitiyor bu arada.
adam niye sadece bizi niye yardım etmiyor bu?
Ne videosu?
I managed to hide some of the storage.
Ee, on üçüncü Cuma. Şu an karar verdim.
Lure the unit
Aa merhaba.
<laughs> Ben açacağım çünkü. on üçüncü Cuma'yı atabilirim böyle bir saatlik falan. Direkt yayından kesip atabilirim.
Collect the equipment. Equipment.
Uyar mı? on üçüncü Cuma on üçüncü Cuma'yı atabilirim.
Extract the diamond.
Raft'a atabilirim. Siz karar verin arkadaşlar. Hangisini istiyorsunuz? Kardeşim klavyeye nasıl oturdun öyle bu arada?
Gidilmiyor ki oraya anasını satayım.
Mermim yok. Bu ne lan? Ha. D C'den oylama yap abi. Şey ama. Hani sonradan oynamadık. Yayındaki kesitleri atacağım. Yanlış olmasın. Yani yayındaki kesitleri dedim. Yayını direkt kesip atacağım.
Oğlum nasıl geçtiniz lan oraya?
Oğlum nasıl geçeceğiz lan harbi? E, şuradan mı?
Kanka buradan da oynayacağız herhalde.
Orada ben şeyde çitte bir şey olması lazım. Boşluk.
Sav mı?
Raft oyun mu oğlum?
Pardon, pardon geçebilir miyim? Bir yol açar mısın?
Bak şimdi Raft oyun mu dedi bak.
Evet, kırk saniye. Bekleyeceğiz, burayı koruyacağız.
Tamam koruyalım. Bir tane de ben yerleştirebiliyor muyum? Yok yerleştir.
Tek bir tane savunmamız var sadece. Şu kapıdan gelen çatıya dikkat edin bu arada.
Yani yayınlara geliyorsanız YouTube'daki videolar izlemek biraz saçma olabilir çünkü yayınlardan kesip atıyoruz YouTube'a.
Çatı.
Instagram'a da zaten en komik anlarını atıyoruz. Hani Instagram'a edit medit yapıyoruz. O mantıklı izlemek çok mantıklı. Hani
Kısa anları tekrar izlemek isteyenler oradan izleyebilir ama gene.
aynen editli bir şekilde izlemek isteyen izleyebilir ama YouTube'a direkt olarak Twitch'ten alıp atacağız. Aslında bizim direkt olarak gelecekteki hayalimiz full canlı yayın yapıp canlı yayındaki komik anları yazılarla editleyip ayda bir YouTube'a video atmak. Instagram'ı da açıkçası boşlamak büyük ihtimal. Yani ama
Twitch'e dönmek istiyor.
ama ama başka şeyler de düşünebiliriz Instagram için.
Bu ne? Amo, o amo ha amo güzel iyiymiş tamam.
Yani full canlı yayın, sadece en komik anları iki haftada bir video şeklinde on beş yirmi dakikalık falan YouTube'a atmak. Discord'da da en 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 komik anları atmak olabilir yani. Ama haftada üç olmaz.
Oğlum beleş mermi var burada oğlum.
Ayda bir, tam iki haftada bir atarız ya. Bilmiyorum, duruma göre değişir yani. Şimdi mesela bizim öyle gördüğümüz yabancı kanallar var. Bunları böyle bu şekilde yapan.
Türk <unintelligible> da var ama az yani.
Yani çok az hani çok az. Ama biz mesela bunu Türk versiyonu yok bu arada hani. Full yayın yapıp en komik anları YouTube'a atan falan böyle bir Türk YouTuber yok şu an bizim bildiğimiz. Biz bu, bu olmak istiyoruz açıkçası. Abi onun yerine YouTube'a oyun falan atmak yerine farklı şeyler yapın. Vlog falan mı? Yani genelde çoğu insan bir şekilde başlıyor, ondan sonra vlog falan çekmeye başlıyor. Düzgün
Vlog'un modası geçti ya şahsen.
ya geçmemiştir ama
Çantamda ne var videosu.
Abi gelin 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 buraya gelin Efe, Berkay.
çantamda ne var? Gidiyoruz bu arada.
Ya zaten ortamımızın olduğu her tarz videoyu yükleriz yani, sıkıntı
Merhaba Baran, hoş geldin bu arada.
Şu içeri girin, içeri girin, oraya değil, oraya değil.
yok.
Neyse orası.
Ben şuna bir mer- mermi alayım kanka.
Mermi alın, ondan sonra sağdaki yere girin.
Mesela sohbet muhabbetleri, vlog değil de sohbet muhabbetleri mi? Aga Discord'da her gün sohbet muhabbeti var. Oyundayken de muhabbet ediyoruz aslında. Şu an sadece bu oyun çok hızlı bir oyun. Ama mesela Minecraft falan oynasak ne bileyim. Raft'ta mesela full muhabbet.
Ya burada burada konuşmamıza gerek yok abi.
Ha, burada adam vuruyoruz. C S G O.
Burada silahlar konuşuyor.
Burada silahlar konuşuyor. Vay anasını. Ama bazı oyunlarda mesela full muhabbet ediyoruz. Raft muhabbet oyunu mesela.
Mesela Roblox düşünüyoruz.
Ne?
Değil mi?
Hayır yo.
Nasıl yo?
Ben öyle bir şey demedim.
Düşünüyoruz abi.
E, şimdi biz gidiyoruz, bütün her şeyi oraya atıyoruz.
Komünist.
He's on his way here to get us, but he's pretty pissed.
İyi hoş da. Aldık mı ki çantaları?
Her gün değil de abi, her gece.
Bir polis de gidip buraya şu adamı tutamadı mı lan?
Bir de şey var, şey var.
Gece zaten.
İki tane daha çanta var abi. İki tane daha çanta var.
Gündüz, gündüz açık olamıyoruz ya. Gündüz herkesin işi var. Ki artık kameranın da işi var.
Tamam, geliyorum.
Kamer. Kamer artık işe başladı bu arada. Eğer mümkünse.
Burger King.
Yok kanka. Kamera açıklasın. Artık kamera da yok yani benim gibi sekiz altı.
Bir şey olsun da kesin olsun da.
Hani bir belli olsun da. Zaten normalde gündüz hepimiz kapalıydık be abi. Akşam açıktık. Yine değişen bir şey olmayacak. Sadece kamera benim gibi yorgun oluyor.
Ya ben şeyi anlamadım sadece.
Vermeyecekmiş.
Yani zaten o sohbet muhabbet her akşam Discord'da dönüyor. Kim, kim yazmıştı onu?
Bakayım.
Hatırlıyor musun?
Ee, Yılmaz.
Ha ya Discord'da her akşam zaten sohbet muhabbet dönüyor. Oyunlarda da dönüyor. Biz ortamımızın bulunduğu her türlü videoyu yüklüyoruz. İleride zaman ne gösterir belli olmaz ama hani YouTube'da zaten buluşsak mesela hepimiz böyle yine takipçilerle olduğumuz bir videomuz, bu tarz şeyler hep gelir zaten. Hani zamanın göstereceği şeyler.
Aynen. Ben buluştuğumuz zaten bir
Yani şu-
Ya.
sohbet yayını olur yani.
Aynen yani şu an sadece bu doğrultuda ilerlemeye çalışıyoruz.
Evet, planımız var. Bu herkes Burgaz'a geldiği zaman bizim havuzun başında
<chuckles>
Burgaz'a mı?
yapacağız.
Burgaz'a mı?
Evet.
Oğlum, var.
Havuz başı I R L'si yapacağız oğlum.
Abi bir şey diyeceğim. Sen, sen, evi, senin eve mi geleceğiz Efe?
Twitch mi?
Ne?
Senin eve mi geleceğiz kanka?
Evet, benim gaming house'uma geleceğiz hepiniz.
Eğer öyleyse gelebilirim bu arada. Evin güzel kanka.
Kanka işte havuz I R L'si yapacağız. Hep beraber gelip.
Havuz zirvesi.
Havuz başı I R L.
Kamer ne işi lan şunun
Aynen.
Havuzbaşı mangal.
O orada açıyoruz yayını.
şey mi? Hayırlısı olsun mesajları geldi kamera.
Havuzbaşı mangal.
Umarım başlar ya. Yarın gideceksin değil mi ilk gün? Konuşacaksın.
Aa evet, mantıklı.
Yarın gideceğim evet.
Hem havuz hem mangal.
Kamer lan kel işe mi başlayacaksın sen?
<chuckles> Kanka bir de komik olan şey ne biliyor musun? Hani babam babam dedi ki yarın gidersin oraya, tamam dedim. İşte bilmiyorum birilerini bul orada sor falan dedi. E, tamam dedim.
Buraya
İşte yaptırırlar galiba ya falan filan böyle anlatıyor yani bakalım ne olacak ben de bilmiyorum.
yaptırlar ya. Kanka yani benim anladığım şey pandemi döneminde ne işi?
Kamer gidecek oraya diyecek ki bana da işi var mı?
Dönemlik işçi ya öyle düşün.
Beyler gelin artık beyler.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz abi çabuk.
Ben oraya geldim sonra kimse gelmeyince geri geldim. Ben öyle mi malım?
Tamam go go.
Tamam.
Ben ölüyorum şu an.
Kamre, buna da işi var mı?
Ben ölüyorum.
Geldim geldim geldim.
Bravo.
Çabuk buraya gelin çabuk. Çabuk buraya gelin. Kamer gel çabuk hadi.
Oo, adamlar kafamıza bomba attı.
Hadi gel buraya gel çabuk.
Lan niye bağırıyorsun? Geldik ya zaten.
Lan sus gel.
Kaçtık mı?
Sıfır dolar mı? Aga eksi altı bin sekiz yüz.
He. Alırım. Yeni oğlum bu şey prep yapıyoruz şu an.
He tamam, sıkıntı yok. Mesajlara bakalım.
Yani
Takipçiler Roblox buluşması falan. Aga.
Roblox değil de Minecraft olabilir belki.
Minecraft o kadar.